Eberspächer Hydronic S3 Economy, uzmanından yenilikçi teknoloji. Eberspächer'in yeni Hydronic S3 Economy su ısıtıcısı, araç içerisinin yolcular için konforlu olmasını sağlar ve araç çalıştırılmadan önce motoru verimli bir şekilde ısıtır. Hydronic S3 Economy ve su pompası aracın motor bölmesine veya aracın alt kısmına montaj edilebilir. Yakıt pompası deponun yakınına montaj edilir. Eberspächer Hydronic S3 Economy'nin tasarımına daha yakından bakalım. Yanma odası, ısı değiştirici, kontrol ünitesi ve alev sensörü. Su giriş sensörü ve su çıkış sensörü. Buji, fan motoru ve fan. Yakıt pompası, yakıtı aracın deposundan ısıtıcıya pompalanmasını sağlar. Su pompası, motor soğutma suyunun ısıtma devresinde hareket etmesini sağlar. Eberspächer'in Easy Start kontrol panel ailesini kullanarak ısıtıcıyı kontrol etmek kolaydır. Bir akıllı telefon uygulaması ve internet tarayıcısıyla çalıştırma geleceğin teknolojisidir. Isıtıcı çalışmaya başladığında otomatik olarak bir sistem testi gerçekleştirir. Ardından su pompası çalışır ve akışkanı pompalamaya başlar. Buji devreye girer. Fan çalışmaya başlar ve yanma odasına hava girişini sağlar. Yakıt pompası yakıtı pompalar. Yakıt havayla karışır ve yanma odasında alev oluşur. Alev yanma odası boyunca eşit olarak yayılır. Isı enerjisi ısı değiştirici aracılığıyla motor soğutma suyuna aktarılır. Alev sensörü, egzoz gazı sıcaklığının belirli bir süre içerisinde önceden tanımlanan bir seviyeye yükseldiğini tespit eder etmez buji devreden çıkar. Yakıt artık direkt olarak küçük partiküller şeklinde yanma odasına girer ve yanmaya devam eder. Bu işlem çok düşük egzoz emisyon seviyeleriyle verimli yanma sağlar.
Sıcaklık, su giriş sensörü tarafından sürekli olarak izlenir. Su 30 santigrat dereceye veya 86 Fahrenheit'a ulaşır ulaşmaz araç içi üfleç fanı açılır. Bu sayede araç içerisi hızlı bir şekilde ısıtılır. Motor soğutma suyu yaklaşık 80 santigrat dereceye veya 176 Fahrenheit dereceye ulaşana kadar yanma işlemi devam ederken alev kademeli bir şekilde azalır. Bu amaçla yakıt pompası üzerinden yakıt beslemesi azaltılır. Motor suyu sıcaklığı 80 santigrat dereceye veya 176 Fahrenheit dereceye ulaştığında kontrol ünitesi after run aşamasına geçer ve yakıt beslemesini keser. Fan motoru ve su pompası sistemin after run modunda çalışmaya devam etmesini sağlar. Motor soğutma suyu sıcaklığı 65 santigrat derecenin veya 149 Fahrenheit derecenin altına düştüğü anda ısıtıcı otomatik olarak yeniden başlatılır ve motor soğutma suyu tekrar ısıtılır. İdeal fan seviyesinin ve camlarda oluşan buzun çözülmesi amacıyla üflenen hava çıkışının otomatik olarak ayarlanması sayesinde elde edilen konfor, Eberspächer'den Hydronic S3 Ekonomi'nin önemli bir özelliğidir. Araç üreticisi seviyesinde müşteriye ideal konfor sunarken, araç camlarında oluşabilecek buzun mümkün olan en hızlı şekilde çözülmesini sağlar. Aynı zamanda araç taban seviyesinin önceden ısıtılması hoş bir sıcaklık sağlar. Kontrollü bir su pompası kullanılarak daha hızlı cam buzu çözme ve iç ısıtma sağlanır. Bu yeni ısıtıcı jenerasyonu su devresinin gereksinimlere yönelik tasarlanmasına da izin verir. Müşteri gereksinimlerine göre sadece iç ön ısıtma, sadece motor ön ısıtma veya bu ikisinin birlikte ön ısıtması gerçekleştirilebilir. Eberspächer Hydronic S3 Economy ile iç mekan konforlu bir sıcaklığa kadar önceden ısıtılır ve önceden ısıtılmış araç motoru daha kolay çalışır ve uygun sıcaklığa daha çabuk ulaşır. Bu sayede araç motorlarının çevreye verdiği zarar ve yakıt tüketimi azalır. Eberspächer Hydronic S3 Economy, uzmanından yenilikçi teknoloji.